Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar olsun. Evlerinize, hanelerinize bereket versin yüceler yücesi Rabbim. Hanımlar, bugün yuvarlak bir çanta yapacağız. Bakalım nasıl bir çanta yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Ben şöyle bir parça ördüm. Bir parça da beraber öreceğiz. Bunlar ön yüzleri olacak. Sonra kenarını, sonra kapak kısmını örüp çantamızı bitireceğiz. Şöyle ben şu marka iple, makrome ipiyle öreceğim hanımlar. Bu istediğiniz renklerde bunu kullanabilirsiniz. 2,5 numarada tığım var elimde. Bir de makasım var. Sonra detaylarına geçeceğiz Allah'ın izniyle. Ben 8 ilmekle başladım bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğne ile başladım. Hemen sihirli halkayla başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayacağım. Hemen çakmak da lazım. Şöyle uçlarını yakmayı unutmayın. İpiniz sökülür hanımlar. Makrome iplerde. Bunlar da naylon türü olduğu için biraz daha. Bunlar da biraz daha sökülme şeyi çok. Şöyle kenarlarını iyice sıktırarak bunları bağlayın buradan. Sonra ben onları iplerini yok ederim içerisinde. Burada açılmaması için, bolluk yapmaması için buradan iyice sabitliyorum bunları. Bu şekilde bir parçamı hazırlamış oldum. Şimdi sihirli halkayla 8 sık iğne yapacağız. Başına bir doladım. Bakın sihirli halkamı şu şekilde alıyorum ben. Şöyle atıyorum ve bu ipimi tutuyorum. Bakın bu şekilde. Hemen içerisinden geçiriyorum. Geçirdiğimde bu iki tane ipim bu tarafta kalıyor. Bu burada tek kalıyor. Bir zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne yaptım. Bütün sayılarımız eşit olacak şekilde arttırma yapacağız ki sayılarda bir şeylik olmasın. Sonra çantamızı eklerken bir problem yaşamamamız için şöyle çektim iyice ipimi. Sonra buraya ekledikten sonra bir zincir çekiyorum. Dip kısma tekrar batıyorum buraya. Şimdi yanına iki tane batıyorum. Yanına iki tane. Her bir yuvaya iki tane batıyorum bu sefer. İkinci sıramızda 2 2 1 2 1 2 1 2. Bir tane de buraya batıyorum. Ve hemen başladığım zincirimden sabitliyorum. Bu rengi sadece göbek için kullanacağız. İki renk olarak. Bir zincir çektim. Dibine battım. Şimdi tamamını birer tane dolduruyoruz. Her bir yuvaya birer tane. Bir sıra arttırıyoruz, bir sıra arttırmıyoruz. Kahverengi de hiç arttırma yapmadım. Yeşilde artırmalarımı yaptım. Çünkü hepsini de arttırdığımızda bir marullaşma olacak. Onun için bir sıra arttırıyoruz, bir sıra arttırmıyoruz. Tamamını örüp geldim. Bir de dip kısma batıyorum. Bir de buradan kaydırma tekliyle sondan birleştiriyorum. Bir zincir, dibine battım. Şimdi dibine iki tane batıyorum. Bir değil iki tane. Her bir yuvama iki tane batıyorum. Bu dördüncü sıramda her bir yuvaya iki tane batıyorum. Her bir yuvaya iki tane batarak sıra başına kadar geliyorum. Bakın buraya bir battım ve bir tane daha battım. Bir battım. Bir tane daha battım. Şimdi geldim. Bakın şurada şu zincir olan yerimiz, buraya batmadan bakın karşıya geçiş yapıyorum. Geçtim. Sabitledim kaydırma tekniğiyle. Bir zincir, dibine batıyorum. Şimdi tamamını hiçbir artırma yapmadan bir sıra örüyoruz. Hiçbir artırmamız yok. Her birine tek tek batıyoruz. Şimdi karşıya sabitliyorum. Üst şeyden alıyorum, katından. Buraya sıkı yapmışım birazcık. Katından aldım, sabitledim. Kaydırma tekniğiyle bir zincir. Şimdi bir tane arttırıyorum. Şimdi bir tek yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıraya bir tek yapıyor, örüyorum. İkinciye iki tane yapıyorum.
Bir tek, ikinciye iki tane. Sıra başına kadar hepsini bu şekilde dolduruyorum. Sıra başında birleştirdim tekrar kaydırma yöntemiyle. Bakın şu şekilde kaydırma yöntemiyle şuraya sabitliyorum. Bir zincir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırayı yapmıştık. Tekrar 7. sıramızı hiçbir artırma yapmadan örüyoruz. Bunlar hariç bir sıra daha arttıracağız. Ya bir ya iki sıra bakacağım şimdi. Kaç sıra yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra yapmışım. 8 sıraya da arttırıyoruz. Ondan sonra artırma yapmayacağım. Ondan sonra düz örüyoruz. Tamamını artırmadan bu şekilde örüyorum şimdi. Şimdi son sıramıza artırmasını yapıyoruz. Bir zincir, dibine battım ve dibine bir tane daha batıyorum. 72 artırmam olmuş tamamı. 72 artırmaya ben ulaşacağım. Burası 52 falan, üstüne bir 20 daha gelecek. Şimdi buraya 2 düz örüyorum, bir arttırıyorum. Bir örüyorum, bir tane daha örüyorum. Üçüncüyü düz arttırıyorum. Son sıramızda bu şekilde bir örüyorum. 2 örüyorum. Üçüncüyü arttırıyorum. Son sıramı da bu şekilde örüp geliyorum. Şimdi 70 sayısına ben ulaştım sayıma. Buradan ipimi çekiyorum. Şöyle iplerimi de içerisinden götüreceğim. Ve artık hiçbir artırma yapmadan artık etrafını 3 sıra örüyorum. Hiçbir artırma işlemi yapmadan. Bir zincir çektim. Şu ipimi de çekiyorum. Bunu da bu taraftan alacağım sonra. Dibine battım. Ve tamamını artık sık iğne yapıyorum. Ben bunu 3 sıra ördükten sonra tekrar ekleme işlemine geçeceğiz çantamızı. Bakalım nasıl ekleme yapacağız. Tamamını artık hiçbir artırma yapmadan 3 sıra düz örüyorum. Sık iğne. Her bir sırasına tek tek batıyoruz. Bakın her bir yuvaya tek tek batıyorum. 3 sıra örüp geleceğim. İkisini de eşit bir şekilde ördüm. 70 sık iğne bu, 70 sık iğne bu. Yeşilde sayın hanımlar, bazen eksiltmelerde, artırmalarda eksik yapabiliriz. Bir batacağımızı iki batabiliriz, iki batacağımızı bir batabiliriz. Onun için yeşilde son sırada sayın ki kahverengiyle sayılarınız aynı olsun. Kahverengi hiç artırma yapmadan tamamını ördüm ben. Şimdi bunu deniz kabuğu yapıyoruz hanımlar.
Deniz kabuğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir yeterlidir. 14 ve 15 yapalım. Yeterlidir 15 zincir. Şimdi 15 zincirimi ön yüzünden, buradan ön yüzünden eklediğim için şuradan ekleme yapıyorum. Şöyle sık iğne olarak ekliyorum. Şöyle gelecek hanımlar. Şimdi buradan şu şekilde kaydırma tekniği yapıyorum. 1, 2. 2 de oradan kaydırma tekniği yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sık iğnemiz oldu. 12. kaydırıyoruz. 13. kaydırıyoruz. Kaydırma tekniği ve şuraya batıyorum. Battım. Sık iğne olarak döndüm. Şimdi tekrar kaydırma tekniği yapıyoruz. Şuradan iki tanesini tekrar kaydırıyorum buradan. Şuraya kaydırıyorum. Kaymasa bir de. Burada biraz sık olduğu için az gevşek bırakayım buraya. Şöyle kaydırdım. İki tanesini tekrar kaydırdım. Ve diğerlerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sık iğnem var gene. İki tanesini kaydırıyorum. 1 kaydırdım. 2 kaydırdım. Şimdi çantamızı bu tarafa doğru getireceğiz. Bakın şuradan şu ekleme olan yerden şöyle sık iğne olarak ekliyorum. Bakın ön yüzünden. Bu taraftan batıyorum tığımı. Bakın bu taraftan batıyorum tığımı. Şöyle.
Ön yüzünden alıyorum. Şu şekilde bir sıkılıyorum iyice. Buradan tekrar kaydırıyorum. Kaydırdım. Bir tane daha kaydırdım. Şimdi diğerlerini sık iğne yapıyorum. 11 tane sık iğne. Tamamını bu şekilde ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11 tane tekrar ördüm. Bir tanesini tekrar şu şekilde kaydırıyorum ve bir tanesini daha kaydırıyorum. Kaydırdım. Şimdi buraya karşıya şu şekilde, buraya biraz fazla mı geldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gelmiş ve 11 olacak. Bir tanesini kaydırıyorum. Kaydırdım. Bir tanesini daha kaydırıyorum. Bu hep ikişer taneler buradan kaydıracağız. Şuradan sık iğne olarak sabitliyorum. Ve bakın burada kaydırdığımı da dönüyorum. Buradan kaydırıyorum. Tekrar buradan kaydırıyorum. Ve sık iğne olarak devam ediyorum. Tamamını çantamızın istediğimiz şeye gelene kadar şu şekilde olacak. Bakın bu şekilde olacak. Şuraya kadar bir neredeyse kaydırma bu şekilde ekleyerek geleceğim çantama. Ağız kısmını bırakacağım yere kadar. Şu kadar falan ağız bırakacağım ya da şu kadar falan ağız bırakacağım. Sonra kapak üzerine öreceğiz. Tamamı 11 tane sık iğne. 1, 2, 3. Hemen sayıları unutmayalım. Sayıları baştan alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane sık iğne. 12.yi kaydırıyorum. Kaydırdım. 13. kaydırıyorum ve kaydırdım. Şimdi ön yüzünü çevirerek şuradan alıyorum. Bakın iğnem, tığım bu taraftan, sıradakinden alıyorum. Bakın şöyle de yapabiliriz. İpim bu tarafta. Şöyle döndüm. Bu şekilde ekledim burayı. Burayı biraz sıkı tutarım şurayı. Gevşek olmasın. Sıradan alıyorum. Aldım. Şimdi tekrar sıradakini kaydırıyorum bir tane. Sıradakini kaydırıyorum. Devam ediyorum. 11 tane sık iğne. Tam bu şekilde hanımlar hepsini birleştireceğim. Hanımlar bakın bu şekilde devam ediyorum. Ben bunun etrafını bitireceğim. Kapak fotoğrafı videosunda ayrı çekeceğim. Siz şimdi böyle ipinizi alın, etrafını öre koyun. Kapağını da bir şeyin süslemesiyle beraber atacağım Allah'ın izniyle. Şimdilik abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.